Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gündem haberiyle karşınızdayız. Hande Erçel'den yepyeni bir dergi yüzü gelmiş ve Hande Erçel Elle'nin bu ayki kapağını Hande Erçel tasarlamış ee, ve açılan her yarayı birlikte sarmaya, sevgiyle iyileştirmeye, baharlara, güzel günlere söz verdik demiş. Ve çizdiği resmi ise sizlerle paylaşım ediyoruz. Çok başarılı bir oyuncu e, ve birçok e, dizilerde rol almış ve bizler de onun resimleriyle devam ediyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Takipte kalıp yeniliklerden haberdar olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.